Andrey Çikatilo 1936'da Sovyetler Birliği'nde bugünkü Ukrayna topraklarında doğdu. Doğduğunda ülke kıtlık içerisindeydi. Öyle ki bu açlık içindeki insanların insan eti yediğinden bile bahsediliyordu. Andrey Çikatilo'ya da büyük kardeşi Stepan'ın kaçırılıp yenildiği anlatılıyordu. Annesi tarafından sürekli azarlanıp dayak yiyordu. Babası savaşta esir düştü. Tüm zorluklara rağmen öğretmenler için mükemmel bir öğrenci oldu. Ergenliğinin başlangıç yıllarında kronik iktidarsızlıktan muzdarip olduğunu fark etti. Sosyal yönden beceriksiz olduğunu düşünüyor ve kendinden nefret etmeye başlıyordu. Çok utangaç olmaya başlamıştı. 1955 yılında ilk ciddi ilişkisine başlamıştı. Fakat çabalarına rağmen cinsel ilişkilerinde ereksiyon bozukluğu yaşadı ve bu yüzden ilişkileri bitti. 3 yıl zorunlu askerliğini yaptıktan sonra köye dönüp yeniden bir ilişkiye başladı ve yine başarısız cinsel girişimlerinden muzdarip oldu. Sonuç olarak akranlarının çoğu onun iktidarsız olduğunu anladı. 1993 yılında Çikatilo bir röportajında şunları söyledi. Kızlar benim arkamdan iktidarsız olduğumu fısıldıyorlardı ve çok utanmıştım. Kendimi asmaya çalıştım ama annem ve komşular engel oldu. Üzerindeki baskı nedeniyle doğduğu topraklardan uzaklaşmak zorunda hissetti. Rostov Üniversitesi'ne gitmeye hak kazandı ve dereceyle bitirdi. Rus dili ve edebiyatı öğretmenliği yapmaya başladı. Çikatilo bir öğretmen olarak da pasif kaldı. Sakin bir yapıya sahip olmasından dolayı derslerinde disiplini koruyamadı ve düzenli olarak öğrencileri tarafından alay konusu oldu. Onun kadınlar içinde fazla utangaç olduğunu fark eden kız kardeşi ona eş bularak evlenmesini sağladı. Dışarıdan yollarla bu evlilikten iki çocuğu oldu. Bir süre sonra ilk cinsel saldırısını 15 yaşındaki bir öğrencisi üzerine gerçekleştirdi. Aylar sonra başka bir öğrencisini daha tacizde bulundu ve öğrencileri tarafından şikayet edildi. Okuldan ayrılmak zorunda kaldı. Buradan sonra Rostov merkezli bir fabrikada çalıştı ve iş gereği sıkça seyahat ediyordu. Cinayetleri için bu durum işine yarayacaktı. 22 Aralık 1978 tarihinde Yelena Zakotnova adlı 9 yaşındaki kızı öldürerek ilk cinayetini gerçekleştirdi. Küçük kızı şeker vereceğini söyleyerek kandırdı ve fahişelerle görüşmek için aldığı eve götürdü. Ona tecavüz etmeye çalıştı. Ancak ereksiyon elde edemedi. Kız mücadele edip kaçmayı deneyince karnından 3 kez bıçaklayarak öldürdü. Bu esnada orgazm oldu. Zakotnova cinayetinden sonra Çikatilo, kadın ve çocukları bıçaklama yoluyla ereksiyon elde edebilip orgazm olabildi.
3 yıl sonra şehir merkezinde bir otobüs durağında Larisa Kachenko adında 17 yaşındaki bir yatılı okul öğrencisiyle karşılaştı. Daha sonraki itiraflarına göre onu vodka içme bahanesiyle Don Nehri yakınındaki bir ormana götürdü. Kachenko tuzağa düşmüştü. Tenha bir alana ulaştıklarında kurbanı önce yere yatırdı ve elbiselerini yırttı. Cinsel ilişkiye teşebbüs etti ve ereksiyon elde edemeyince onu sopa kullanarak dövdü ve çığlıklarını bastırmak için ağzının içine zorla çamur sokarak boğarak öldürdü. Çikatilo dişleriyle Kachenko'ya saldırdı. Göğüs uçlarını dişleriyle kopardı. Cinayet planı çoğu zaman değişmiyordu. Yakınındaki bir ormana ya da başka tenha bir alana cazip tekliflerle kurbanlarını götürüyordu ve bıçaklayarak kurbanlarını öldürüyordu. Polisin katil yanlış bir profilde aramasının sonucu 1978'de başladığı seri cinayetlerine 1990'a kadar vahşice devam etti. Katil profilinden bir sonuç alınamayacağını anlayan polis, araştırma yöntemini değiştirerek cinayetlerin bir haritasını çıkardı. Kurbanlar, Rostov Oblastı boyunca bir demiryolu güzergahı üzerindeki istasyonlarda bulunmuştu. Buradan yola çıkılarak katilin bu istasyonlarda dolandığını ve kurbanlarını bu istasyonlardan seçtiğini saptadı ve istasyonların çevresinde çalışmalar sıklaştırıldı. Sonunda polis 1990'da istasyon yakınlarındaki ormanlık alandan çıkan bir şüpheliyi durdurdu. Şahsın yüzünde kan lekesi vardı ve ayakkabıları yıkanmıştı. Kimlik kontrolünden şüphelinin Andrey Çikatilo olduğu anlaşıldı. Yapılan incelemede 54 yaşında, iki çocuk sahibi ve eğitimli bir kişi olduğu anlaşılınca yaşam tarzı ve konumundan dolayı serbest bırakıldı. Ancak ertesi gün o bölgede bir kız çocuğunun cesedi bulundu. Bu bölgeyle ilgili bir gün önceki raporlar incelendiğinde artık çanlar Çikatilo için çalıyordu. 21 Kasım 1990 günü yakalandı ve tutuklandı.